Ya çok atarlı giderli olduğu için doğadan sanata, fizikten metafiziğe, şuna buna her alana el attığı ve hepsinde bir nevi temel referans noktası olduğu için piçi kıskanır pek hazzetmezdim zaten. Şu muhabbetimiz sürüp gitsin diye düşünürken Parmenides'ten metafiziğe, metafizikten ha bunun metafizik diye kitabına sürüklenip durdum ve tuğla gibi kitabın ilk bölümlerini okuyup dururken buna hınçlanıp bir sövüp saymak geldi içimden. İçimden bir ses diyor ki çünkü bu felsefe, sanat, hayat neyse bunun içindeki o büyülü ve lezzetli özü emip götürenlerin başında bu şerefsiz geliyor olabilir. Öğrencilerine dersleri çıngan değneği gibi gezinerek verdiği söylenen bu herifçioğluyla ilk esaslı tanışıklığımın aslında lise felsefe grubu derslerini falan saymazsak